Küresel bir facia olan iklim faciası ancak küresel düzeyde politikalarla çözülebilir.
Paris Anlaşması 191 ülke tarafından onaylandı. Türkiye henüz Paris Anlaşması'nı onaylamayan dünya genelinde 6 ülkeden biri.
Bu atmosferle pazarlık etmek gibi bir şeydir yani. Doğayla pazarlık edemezsiniz. Fizikle, fizik yasalarıyla pazarlık edemezsiniz.
İklim faciası hem gelecek nesillere hem de en kırılgan toplumlara, gelişmekte olan ülkelere yapılan büyük bir adaletsizliktir. Biz bu faciayı çözmemek için elinden geleni yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Yani eylemsizlikle, hareketsizlikle, kararsızlıkla, inkarla, yok canım vaktimiz var diyerek bu krizin artık geri dönülemez bir noktasına geldik. Dünyamızı yaşanılabilir tutmak için çok az vaktimiz, çok az senemiz kaldı.
Bildiğiniz gibi Hükümetler Arası İklim Değişikliği'nin 6. değerlendirme raporu yayınlandı. Bu raporda çok çarpıcı bilgiler ve bulgular var. Örneğin atmosferdeki karbondioksit yoğunluğunun son 2 milyon yıldaki en yüksek seviyeye ulaştığını söylüyor rapor. Aynı şekilde son 5 yılda gözlemlenen sıcaklıkların 1850'den beri gözlemlenen en sıcak 5 yıl olduğunu söylüyor. Aşırı iklim olaylarının sıklığının ve yoğunluğunun arttığını da söylüyor.
İklim değişmese de Atlantik'te kasırga olur, Akdeniz havzasında ormanlar yanar ya da işte kentlerde seller, aşırı yağışlar olur. Ama bir bütün olarak iklim krizi, sıcaklıkların aşırı artması ve kuraklıklar bu felaketlerin şiddetini, sıklığını ve yarattığı yıkımı arttırıyor çok büyük ölçüde. Bu da dünyanın her yerindeki örneklerden, bütün sayılardan, işte orman yangınlarının sayısının artışından, yanan alanın artışından vesaire bunların hepsinden anlaşılıyor.
1980'lere göre aşırı iklim olaylarının sıklığı yaklaşık %300 seviyesinde arttı. Bunların yarattığı ekonomik zararlar da yine rekor seviyelere ulaştı. Geçtiğimiz sene aşırı iklim olaylarının neden olduğu zararlar, sadece ekonomik zararlardan bahsediyorum, 350 milyar dolar civarındaydı dünya genelinde. Dolayısıyla son dönemde yaşadığımız felaketlerin sürpriz olmadığını söylemek gerekir. Bunlar zaten bizlerin on yıllardır söylediği, özellikle politika yapıcıları uyardığı öngörülen eğilimler.
Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli raporuna göre gelecek 9 sene içinde 130 milyon kişi iklim faciası yüzünden aşırı yoksulluğa mahkum olacak. 2050 yılına kadar 80 milyon kişi süren açlığa girecek. Kentsel alanlarda 410 milyon kişi susuzluğa maruz kalacak. Ve bu facianın ön cephesinde yer alan kıyı kentlerindeki yüz milyonlarca insan giderek sıklaşan, giderek daha ölümcül hale gelen fırtınalar, seller ve su kıtlığı yaşayacak.
Fail insan mı diye soruluyorsa fail tam da insan. Çünkü iklim krizinin faili insan. Yani iklim krizini bu hale getiren, bütün bu fosil yakıtları hiç durmadan yakmaya devam eden insan. İklimi biz değiştiriyoruz ama onun dışında sanki iklim krizi hiç yokmuş gibi yaşamaya da devam ediyoruz.
Türkiye tabii ki iklim değişikliği etkilerinden en fazla etkilenen bölgelerden birinde yer alıyor. Diğer bölgelere kıyasla Türkiye'nin içinde bulunduğu bölge kuraklıklar, aşırı iklim olayları, orman yangınları gibi olayların sıklığının diğer bölgelere göre görece daha da artacağı iklim değişikliği nedeniyle bölgelerden birinde. Bu sene yaşadığımız orman yangınları, yazın yaşadığımız özellikle Orta Anadolu'daki büyük kuraklık, sel felaketleri, son günlerde yaşadığımız sel felaketleri aslında sadece bir başlangıç.
Türkiye'de kuraklık olmasını engelleyebilir misiniz? Eğer iklim değişikliğiyle mücadele etmezseniz engelleyemezsiniz. Yani siz iklim değişikliğiyle mücadele etmeyip bir yandan bütün fosil yakıt temelli politikalarınızı aynı şekilde sürdüreceksiniz. Hem Türkiye hem bütün dünya. Sıcaklıkları kontrol altına almak için emisyonları sıfırlamaya yönelik politikalar yürütmeyeceksiniz. Ondan sonra da kuraklık olmasın ya da kuraklığı başka türlü engelleyelim diyeceksiniz. Bunun imkanı yok. Ne kuraklığı engelleyebilirsiniz, ne aşırı sıcakları, ne de orman yangınlarını. O yüzden yapılması gereken tek şey fosil yakıt kullanımına son vermek, emisyonları sıfırlamak ve iklim değişikliğini durdurmak.
G20 ülkeleri, yani aralarında Türkiye'nin de olduğu dünyanın 20 büyük ekonomisi, dünya emisyonlarının %80'ine neden oluyor. Dolayısıyla özellikle G20 ülkelerinden çok ciddi adımlar gelmesi gerekecek.
Küresel bir facia olan iklim faciası ancak küresel düzeyde politikalarla çözülebilir. Paris Anlaşması iklim değişikliğinin etki ve risklerini önemli ölçüde düşürebileceğini dikkate alarak sıcaklığın artışını 1,5 dereceye sınırlandırması yönünde çaba harcanması için ortaya konulmuş yasal açıdan bağlayıcı bir anlaşma.
Paris Anlaşması 191 ülke tarafından onaylandı. Türkiye onaylamayan 6 ülkeden biri. Müzakere süreçlerinin başında OECD ülkeleri belli bir grup altında toplanmış ülkelerdi. Türkiye'de OECD ülkesi olduğu için bu grubun içinde yer aldı. Aslında Paris Anlaşması bütün ülkelere sorumluluklar yükleyen bir anlaşma. Ancak Türkiye bir takım iklim finansı kaynaklarına erişiminin kısıtlı olması nedeniyle yine OECD ülkesi olması konumuyla bu anlaşmaya taraf olmaktan uzak duruyor. Her şeyden önce Paris Anlaşması'nı onaylamayan sadece 6 ülkeden biri olarak sistemin dışında görünüyor Türkiye. Kendi konumu nedeniyle başka koalisyonlara da giremiyor. Dolayısıyla müzakereler içinde olmakla birlikte yönlendirme potansiyelini kaybetmiş durumda. Sürdürülebilir finans dünya genelinde hızlı bir şekilde büyüyor. Paris Anlaşması'nı onaylamak demek bu alanda ciddi adımlar atacağız demek. Bu siyasi tavrı sergileyemediğiniz zaman ya da bu siyasi eğilimi, hedefi belirlemediğiniz zaman dış yatırımcılar için özellikle sürdürülebilir finans konusunda çekici bir ülke olmanız mümkün değil. Aynı şekilde içerideki, yani ülke içindeki aktörler için de yönlendirici olamıyorsunuz. İklim değişikliğiyle mücadele konusunda hedeflerin net olmaması alttaki stratejilerin ve aksiyonların alınması konusunda en büyük engellerden biri. Aslında hem içeride hem dışarıda hem de müzakereler seviyesinde Türkiye'nin elini kolunu bağlayan bir pozisyon bu.
Türkiye'nin enerji karışımında kömürün çok önemli bir yeri var. Ve kömür sanayisinde çalışan büyük şirketler de siyasi açıdan çok bağlantılı şirketler. Limaklardı, Kalyonlardı, Cengizlerdi. Bu holdinglerin büyük bir siyasi gücü var. Ve Paris Anlaşması'nı onayladığımız anda Türkiye'de kömürden bir çıkış yolu aramak lazım. O kömürden çıkış yolu da menfaatlerine karşı gelecek. Türkiye niye onaylamıyor? Menfaatçılığın da bunda önemli bir rol olduğunu düşünüyorum.
İklim değişikliğini, iklim krizini durdurmak, bununla mücadele etmek sanki imkansızmış gibi de düşünmemek lazım. Yani bugün dünyada zaten iklim değişikliğiyle mücadelenin neredeyse artık ileri bir aşamasına geldik sayılabilir. Aslında fosil yakıtları tamamen bırakmak için her türlü şey elimizde var. Teknoloji var, para var. Dolayısıyla bunu yapmamak sadece siyasi bir karar. Yani siz ekonomi politikalarınızı değiştirmek istemiyorsunuz.
Ve aynı şekilde fosil yakıtlara dayalı bir ekonomiyi sürdürmek istiyorsunuz ama bir yandan da ormanlar yanmasın istiyorsunuz, havalar sıcak olmasın istiyorsunuz. Bunlar bu atmosferle pazarlık etmek gibi bir şeydir yani. Doğayla pazarlık edemezsiniz, fizik yasalarıyla pazarlık edemezsiniz. Yapmanız gereken şey havaya sera gazı salmayı durdurmak. Onun dışında söylenecek her şeyin boş olacağını düşünüyorum ben.